Evet, hemen kaç kişinin geldiğini kontrolünü yapıyoruz. Bir kişi oraya indi, bir kişi buraya indi. Ben şuraya inersem sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Aynen öyle, mavi tactical temiz loot. Bunu bir tane kalkan bulup hemen adamlara koşabilirim ama biraz mantıklı oynamak lazım arenada. Daha kimse adam akıllı puan kasamadı, o yüzden normalde bu puanlarda kötü adamlar gelse bile şimdi iyi kişiler geliyor. Bir no-scope'um var mı peki? Hmm, denerken inşallah ölmem. Oh be, çok yakın geçti. Hmm, yapım bitecek. Çok güzel. İstemsizce mi? Harika kaçtım orada. Ya bu ne ya? Yes, let's go. Şunu hemen basalım. Güzel çıkıp vurdum orada. Güzel hareketti, ben de beğendim. Oğlum bir mi- güzel ben yükselemiyorum herhalde. <laughs> Hadi bakayım, adam vurabilirdi. Bu da deminki V S'den sağa çıkan. Nereye kaçıyor bu? Hmm, kaçmıyor sanırım. Şöyle bir kapatalım kendimizi de. Ah, bunu da yemedi. Peki böyle bir şey olmamalı ya. Abi let's go. <laughs> Kendi hatamdan dolayı ölüyordum. Allah'tan onun da canı azmış. Erittik. Arkadan bir yerden yiyoruz. Arka mı? Göremiyorum onu. Ya erittim bıraktım resmen gitsin can bassın diye ama.
Let's go. Güzel. Yes. Çok seri gitmem lazım. Şeyde tekrar söyleyeyim böyle tryhard oynamamın sebebini. Sezon yeni geldi. Kimse daha puan kasmadı. O yüzden eee, cidden iyi oyuncular geliyor. Ben de tryhard oynuyorum o yüzden. Köpek balığı saldıracak olmasa daha rahat oynayacağım da zıplayacak şimdi. Hayır, hayır köpek. Ya köpek balığı benim peşimde ya. Sıkma bana, sıkma bana, sıkma bana, sıkma bana. Öldük. Yapma be. Evet, mutlu mahalledeyiz ve bakalım bir, iki, üç, benle beraber dört kişi gördüm ben. Muhtemelen daha fazla olabilir. Bakalım. beş kişi sanırım benle beraber. Köpek balığı saldırısına uğramazsam öyle bu maçta bir bin yedi yüzü geçeriz diye düşünüyorum. Zaten ilerleyen da- son dakikalara kalırsak oyunda bayağı bir, eee, puan veriyor bize. Çıkar mısın buradan? Abi yapım bitti.
Let's go, tamam. Güzel. Birkaç kişi daha vardır diye düşünüyorum. O yüzden biraz temkinli oynayacağım. bin yedi yüzde adam var. Biraz hızlı gitmem lazım. Ya önüme abi önüme geçiyor şaka gibi. Hızlı gitmem lazım diyorum. Olana bak. Ben senin yanına gelebilir miyim? Teşekkürler. Abi hayır ya. Hayır ya. Böyle olmaması lazım ya. Onun loot'una gitmem lazım aslında ama gidersem ölebilirim. Şu an bayağı kişi var. Mecbur gittim. Yapım bitecek yok. Ya çekil şuradan be. Şu gemi yüzünden öleceğim ya. Öbürü zaten muhtemelen benim low H P bıraktım kaçtı. Aynen buradan gitmiş. O gitti. Hayır. Of, şu hareket cidden mantıklı bir hareketti bence.
Gerildim orada. Adam değişik şeyler deneyerek öldürecek beni ya. Bayağı yok ettim onu bu arada. Sen benimsin artık, gel ya. Kaçışın yok. Ben farklı bir yerden sniper yiyeceğim diye korkuyorum. Ben bu adamı öldürsem cidden çok üzüleceğim ya. Sanırım öyle bir şeyler olacak. Benim zeminim gittim. Hayır ya, ölemem bunu. Heyecan yaptım, zor açamıyorum. Yes be, ölmedim. Uf, aşırı heyecan yaptım, bu duvarı açamadım.